Hepinize selam gençler, Gelişme kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelecek olan bölge ele geçirme görevlerinden Gecekondu Mahallesi veya Bağ'da can veya kalkan doldur görevini göstereceğim. Videoya geçmeden videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız çok memnun olurum. Haydi hemen videomuza geçelim. Evet gençler, ilk durağımız Gecekondu Mahallesi. Gecekondu Mahallesi hemen sondaj kulesinin üst tarafında, oraya gidelim. Evet gençler, buraya geldik. Buraya gelerek zaten hızlıca şu bidonlardan zırhınızı veya canınızı toparlayabilirsiniz. Evet gençler, ilk görevde yüz istiyor, sonra iki yüz elli, sonra beş yüz. Zaten burada hızlıca yaparsınız, zırh mırh çıkar. Şurada da bidonlar var. Yaparsınız hemen. O zaman şimdi bir sonraki durağımıza, yani bağa geçelim. Evet gençler, bir sonraki durağımız bağ'dı. Bağ'da hemen şu bölge, hemen oraya da gidelim. Evet gençler, bağa gelerek buradan canımızı toparlayabiliriz. Zaten burada elmalar da var. Dediğim gibi ilk başta yüz, sonra iki yüz elli, sonra beş yüz. Toplamda bu görevleri yaparak doksan bin X P kazanabilirsiniz. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.